Kırklareli İl Jandarma Komutanlığı ekipleri sahte ve kaçak alkollü içki üreterek piyasaya sürmek isteyen şahıslara yönelik 11 farklı adrese kaçak içki operasyonu düzenledi.
Burada düzenek var.
Yapılan operasyonda 18.560 litre şarap, 1.650 litre rakı, 1.250 adet sahte bandrol, 1.250 adet şarap mantarı, 1.580 adet muhtelif şişe, 25 adet fermente düzeneği, 20 adet tank ve bidon, 7 adet damıtma ve kaynatma düzeneği, 4 adet alkol derece cihazı, 1 adet şişeleme makinesi, 1 adet şarap refraktometre ele geçirildi.